Ah! Yıldızları gördüm lan, yıldızları. Yıldızları gördüm. Supo, gel yardım et bana ya. Ah! Ah!
Yarcan kalk. Kalk Yarcan.
Ah! Şu, şu koltuğu dolabın önüne yaslayalım da belki Serçe'nin abileri hırslarını alamayıp bir postada burada dövmek isterler beni.
Allah korusun. Ağzından yel alsın kardeşim.
Gel kardeş. Gel.
Ah.
Al, kaldırdın mı?
Kalk.
Ulan. Getir şuraya getir. Ah. Ah.
Dur.
Ah. Tamam şimdi rahattayız, tamam.
Dur. Dur bir dakika. Kardeşim bak. Al bu senden düştü.
Bu ne lan?
Senin dişlerden biri galiba kardeşim. Evet, Serçe'nin ortanca abisi. Hani böyle uçan tekme attı ya en son.
Yok lan, ejder vuruşuydu o.
Ha işte neyse bilmiyorum. O sırada ağzından uçtu.
Ejder vuruşu o.
Önüme düştü bu diş. Ben de baktım. Belki sonra taktırmak istersin diye aldım cebime attım. Oh.
Tamam ben bunu tutkandan yapıştırırım.
Tamam, tut, tutkal taşarsa silikonlarsın.
Sanayi tipi silikon, tamam. Ah. Ah. Dayak yemekten yoruldum.
Yarcan.
Ah.
Ah. Ah. Yalnız abicim. Heriflerde ne kondisyon varmış be. Bizi döve döve bitiremediler. Eşek bile helak oldu suya gidip gelmekten.
Ah. Olsun kardeşim, olsun. En azından başındaki serçe belasından ebediyen kurtulmuş oldum. Müfettiş gelip pizzacıya üç aylık mühürü vurduktan sonra serçenin babası bir daha dünyada vermez kızını bana. Gayet hayırlı bir dayak oldu yani bizim için. Ama seni çok kötü dövdüler ya, onu anlamadım ben.
Yarcan! Yarcan ne hayırlısın.
Ağrıyor oralar, ağrıyor.
Ne hayırlı da ya Yarcan. Gül gibi işimden oldum senin yüzünden.
Süpo, sen şu an sinir krizi geçiriyorsun kardeşim.
Yarcan, albüm işi de yattı. Bak biz kronik işsiz günlerimize geri döneceğiz Yarcan. Riskli dedim. Yapmayalım dedim Yarcan, yapmayalım dedim şu işi.
Dur.
Şu işi yapmayalım dedim Yarcan, yapmayalım dedim Yarcan, yapmayalım.
Kendine gel. Süpo! Süpo!
Yarcan, Yarcan, Yarcan yapmayalım.
Bırakma beni. Bırakma beni. Şşt, kendine gel. Kendine, kendine gel.
Yarcan yapmayalım dedim.
Yeter be.
Yarcan.
Kendine gel. Tamam. Bak ben senin arkadaşınım. Biliyorsun beni değil mi Yarcan? Evet, albüm işinin patlaması çok kötü oldu gerçekten. Ama benim şimdi gidip hemen Ezgi'ye serçe olayının tamamen bittiğini söyleyip yüzüğü taktırmam gerekiyor. Yoksa gidip elin kazmasıyla evlenecek ya. Ablam bana bu konuda yardımcı olur. Kardeşim bırakma kendini. Geçecek bunların hepsi.
Yarcan, Yarcan.
Geçecek.
Bu işlerin hiçbirine beni bulaştırma Yarcan.
Tamam.
Yarcan, ben gidiyorum.
Tamam Süpo, kapağı biliyorsun.
Yarcan! Yarcan, uzun bir süre görüşmeyelim. Seni gerçekten özlemek istiyorum.
Buz koy buz. Eve gidince buz koy.
Silikonla, silikonla dişini.
Ha, burada tamam. <laughs> Silikonlayacağım. Ha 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 ha. Her tarafım. Dur üstümü değiştireyim de ablamın karşına öyle çıkayım.
Gel üstüm.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.